Bu kadar komik bir film hiç görmemiştim. Dişim!
Merhaba, ben diş perisi.
Ay, dişimi mi yapmaya geldin?
Hayır, dişini alırsam istediğim bir dileği gerçekleştirebilirim.
Tamam tamam, hemen diliyorum. Ben baloya gideceğim, bu yüzden bana bir elbise lazım.
Tamam, o zaman önce dileğini gerçekleştireyim, sonra o dişi alırım. Hı? Nasıl?
Ama bu deniz kızı elbisesi, kuyruk var. İstemem.
Hı, tamam, başka bir elbise bulalım. Bence bunu beğenirsin artık.
Evet evet, bunu giyerim.
Tamam, o zaman dişi alayım.
Ay, şimdi olmaz. Nerede benim at arabam? Ben baloya nasıl gideceğim?
Tamam, sonuçta o dişi alacağım.
Ben senden at arabası istedim, balkabağı değil.
Biraz sabredersen göreceksin.
<gasps> Vay be! Bu gerçek bir araba. O çok güzel. Vay! <laughs> Çok teşekkür ederim. Ben şu elbiseyi giyeyim de.
Diş! Uf, nerede o zaman? Elinde de değil de. Nerede bu diş? Of!
Teşekkürler diş perisi. Görüşürüz.
Diş! İşte diş. Peki ya siz benden ne dilerdiniz? Hı? Görüşürüz.